Evet, bütün Alaşehir'e, özellikle gençlere sesleniyorum. Söz mü? Peki bizler de, bizler de sizlere söz veriyoruz. Evet, tek amacımız o. Tek...
Alaşehir Belediye Başkanımız, bu toprağın oğlu Sayın Ahmet Akıncıoğlu.
Biliyorum yaprak toplamaya gitseydiniz bugün yedi yüz elli liraydı yevmiyeniz. Yevmiyenizi terk ettiniz. Buraya geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Önümüzde Cumhuriyet tarihinin en önemli seçimlerinden birisi var. Tarihi bir seçimi yaşayacağız. Sizden destek bekliyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. Bu memlekete hak, hukuk, adaleti hep beraber getireceğiz.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Mansur Yavaş.
Eli kanlı teröristler, o kadar şehidimiz toprakta yatarken, toprağın altında yatarken hangi insan onları çıkartmaya cesaret edecekmiş? Mümkün değil, hepsi cezasını çekecek. Kandil silah bırakmadığı müddetçe o füzeler tepelerine yağacak. Devletin milli politikaları değişmez. Yıllar önce, ta doksanlı yıllarda insansız hava araçları yapılmaya başlandı, doksanlı yıllarda. Bu aşamaya geldi. Geliştiren herkese çok teşekkür ediyoruz. Yine Anadolu gemisi yapıldı. Anadolu gemisi de yetmişli yıllarda o zamanki hükümetin yaptığı tersanelerde yapıldı. Yani bir süreklilik var. Bizim dilimizde yuh yok. Bu nefret dilini inşallah bu seçimde yerin altına gömeceğiz. Evet. Tek amacımız o. Tek... Bölgemizde huzuru isteyen, ülkemiz içerisinde huzuru isteyen, bereketi isteyen bir yönetim inşallah gelecek. Nasıl iki bin on dokuz yılında Millet İttifakı belediyelerinin tümünde huzur, bereket varsa inşallah on dört Mayıs'tan sonra da Sayın Genel Başkanımızı on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Kızılay'da karşılayıp Çankaya'ya hep birlikte götüreceğiz inşallah. Evet. Bunun için altı siyasi parti genel başkanı yan yana geldi. Türkiye'de de bir şey değişecek, her şey değişecek. Her şey
Kalp simgesiyle sizleri selamlıyor. Yenge, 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 yenge.
Uzakta unutulmuş.
Sizleri selamlıyor.